Hemen biter bitmez o devam edecek. Onlar çeker bir kenara oturup konuşuruz. Nedir? Yok yok valla. Bunu bahçenin içinde yok yapamıyor. Neden? Hafif böyle kafanı çevir. Gülümse. Zayıf olsun. Yok. Yok tabii öyle diyor. Ben de çok usta değilim bu konuda. Yok yok yok. Yok. Ne yapıyorsun lan? Toprak çekme.
Yavaş yavaş. Sepetini al yanına.
Boş yok.
Nerede? Ee, bunu bilmiyorum. Ha? No, no. Ma, ne koyayım sepet.
Ahlat ilçemiz Doğu Anadolu bölgemizin en önemli tarım depolarından, tarım alanlarına sahip ilçelerinden biridir. Özellikle kuru fasulye ve e, patates üretimiyle Türkiye'de önemli bir üretim oranına sahip olan ilçemizde son yıllarda Meyvecilik ve başta da elma üretimi olmak üzere e, meyvecilik konusunda da ciddi adımlar atılmaya başlandı. İlçemizde üç bin dekarın üzerinde elma bahçesi kurulu olup son birkaç yıl içerisinde tesis ettiğimiz e, Scarlet Spur çeşidiyle kurduğumuz elma bahçeleri de e, üretime geçti. Verimler alınmaya başlandı. Şu anda da ilçemizin e, Kınalıkoç köyünde Harun Örken isimli çiftçimizin e, elma bahçesindeyiz. Hasat programında yer alıyoruz. Başta üreticimiz Harun Örken olmak üzere tüm çiftçilerimize hayırlı, bereketli kazançlar dilerim.
İsmim Harun Örken, Kınalıkoç köyde ikamet ediyorum. Bu bahçeyi altmış dönüm bahçe olarak iki bin on sekizde kurduk. Yaklaşık yedi bin beş yüz tane fidan diktik buraya. Ana fidanlarımız Scarlet'tir, kırmızı elma olarak. Tozlayıcılarımız da Golden ve Grand Smith'tir. Bu ürünümüzü iç piyasaya Doğu Anadolu bölgesine satıyoruz. Özellikle Ağrı iline satıyoruz. Oradan gelen müşterimiz de memnun olduğu için ürün satışında hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, bu bahçeyi kurduğumuzda da zaten iki bin on sekizde söylediğim gibi devletimizden sertifikalı fidan desteği aldık. Ürünümüz, bahçemiz e, altmış dönüm olarak ortalama dönümüne üç, üç buçuk ton ürün alıyoruz. İş piyasası da çok güzel. Daha önce de yaptığımız çiftçilikte patates, şeker pancarı, fasulye gibi ürünler ekiyorduk. Onlardan vazgeçtik. Şu an tamamen bahçeliğe, bahçeciliğe yönelmişiz. Geliri güzel, masrafı da daha az bize göre. Güzel bir kazanç elde ediyoruz. Allah nasip ederse bunun devamını getireceğiz inşallah.
Kasaları şey gönderiyor değil mi?
Mal sahibi.
O zaman hemen e, parmağım batıyor.
Başlıyorum.
Biraz he ama sen traktörü hayır.
Nazik çekeceğim.